Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kadına yönelik erkek ve toplum baskısını merkezine alan üç film önerisi yapacağız. İlk filmimiz Narsistle Aşk. Öğretmen Blanche ve bankacı Gregoire tanıştıklarında Blanche yeni bir ayrılık yaşamış, aşktan yana umudu kalmamıştır. Blanche, Gregoire ile tanıştığında ideal eşini bulduğunu düşünür. Tutkuyla birbirlerine bağlanırlar, aynı eve çıkar, birlikte Blanche'ın ailesinden uzağa taşınırlar. Artık yeni bir hayata başlamışlardır. Ama zaman geçtikçe Blanche kendini bu son derece sahiplenici ve tehlikeli adamın pençelerinde bulur. Gregoire'ın görünüşteki sakinliğinin altında hasta ruhlu, karanlık, her şeyi kontrol ettiğini düşünen bir canavar yatmaktadır. İlk bakışta özgürlük vaat eden ev dizaynı kısa sürede Blanche için bir hapishaneye dönüşüyor. Zira evde hiçbir odanın kapısının olmaması Blanche'ın saklanabileceği hiçbir yer olmadığı anlamına geliyor. Narsistle Aşk'ta anlatılan hikaye psikolojik bir istismar modeli. Aile içi şiddeti, psikolojik şiddeti, manipülatif ve sapkın bir eşin hayatınızı nasıl karartabileceğini ve hukuk sisteminin potansiyel olarak acımasız belirsizliklerini açık bir şekilde önümüze seriyor. Her kadının kendinden bir parça bulabileceği bu filmi izlemenizi öneririz. İkinci filmimiz Cehennem. Fransız yapımlarını seven biri olarak sizinle bu kaliteli filmi paylaşmak istedim. Paul ve Nelly birbirine aşık olarak evlenmiş ve bir erkek çocuk sahibi çifttir. Paul'ün büyük hayali olarak açtığı oteli birlikte işletmektedirler. Nelly, güzel, çekici ve dışa dönük bir kadındır. Yaşam sevincini etrafındaki herkesle paylaşan bir sosyallik içinde kurduğu samimi ilişkiler bir gün Paul'ün aklına bir şüphe düşürür. Acaba Nelly kendisini aldatmakta mıdır? Paul, karısının sadakatsizliğinden şüphe duyarak onu takip etmeye başlar. Bir süre sonra her şeyi paranoya yapmaya başlar ve kıskançlığı şiddetli bir hal alır. Hem kendisine hem de eşi Nelly'e hayatı zindan eder. En sonunda şizofreni hastalığına yakalanan Paul, kendisinin sağlıklı Nelly'nin hasta olduğunu iddia eder. Filmin ilerleyen dakikalarında ise bir insan nasıl aklını kaybeder, bu olaya tanıklık ediyoruz. Üçüncü filmimiz ise Sleeping with the Enemy. Julia Roberts'ın gençlik yıllarından bir film. Kocasının bütün isteklerini kusursuz bir şekilde yerine getiren güzel ve mükemmel bir ev hanımı Laura. Yakışıklı, başarılı ve baştan çıkarıcı şekilde ince düşünceli Martin.
Dışarıdan bakıldığında kusursuz bir evliliğe sahip olduğu düşünülen bu çiftin kapalı kapılar ardındaki yaşantıları bambaşka. Laura'nın yaşamını hasta ruhlu obsesif kocası Martin cehenneme çevirince bu baskıya dayanamayan kadın sıradışı bir planla kocasından kaçmanın bir yolunu bulur. Fakat sapkın kocasının nefesi her an ensesinde olacaktır. Ve son olarak bu filmi de eklemeden geçemedim. Son filmimiz ise İlgi Manyağı. iki bin yirmi iki Norveç yapımı komedi dram türünde bir filmdir. Tüm gözlerin her an üzerinizde olması için ne kadar ileri gidebilirsiniz? Filmi izlerken gözlerinize inanamayacaksınız. Signe ile sanatçı sevgilisi Thomas arasındaki sağlıksız ilişkinin temelinde rekabet yatıyor. Thomas, beklenmedik şekilde başarıya kavuştuğunda ise otuz yaşına yaklaşan Signe'nin elinde ne hırs ne de bir başarı kalmıştır. Thomas'ın beklenmedik yükselişi ve Signe'yi oldukça rahatsız eder ve onun altında kalmamak için sağlığına zarar vermeye başlar. Onun için sağlığının pek bir önemi yoktur. İlgiyi üstünde tutması, haberlere çıkması, reklam filmlerinin çekilmesi veya röportajlarının yapılması yeterlidir. Toplumdan ilgi görmesi, yaraları yüzünden yolda yürürken ona bakılması onu en çok tatmin eden şey olur. Sizler için hazırladığımız film önerilerini beğendiyseniz, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka filmlerde görüşmek üzere.